Van 100. Yıl Üniversitesi'nde yani Rojin'in kaybolup daha sonra ölü bulunması biliyorsunuz Türkiye'nin gündemine oturmuştu. Yani Rojin Kabaiş başına ne geldi ne gelmedi bir yıldır bir türlü çözemedik. Fakat bir yıl sonra yeni bir gelişme yaşandı ve bu gelişmede DNA, iki DNA, iki erkek DNA'sı vardı. Bu iki erkek DNA'sının bulaş yöntemiyle değil, tamamen yani normal yollarla bulaştı. Üstüne işte temas ettiği iki kişi olduğu söylendi. Çünkü Rojin'i o arama operasyonuna katılan, oraya giden 136 kişi içerisinde DNA alındı ve hiçbiri ona ait çıkmadı. Dolayısıyla da bunun bulaş olmadığını gördük. Ve bulaş olmadığını görünce arkadaşlar şu bir önemli sıkıntı daha ortaya çıktı arkadaşlar. Van 100. Yıl Üniversitesi'nin kampüsünde bir erkek ölü bulundu. Evet, son dakika ve çok önemli bir konu. Ben onunla ilgili de çalışmalara başladım aslında. Haberde bekliyorum. Bakın diyor ki 100. Yıl Üniversitesi, Van 100. Yıl Üniversitesi kampüsünde önemli bir gelişme yaşandı. Akşam saatlerinde düşük düzeylerde helikopter uçuşları yapıldı diyor dün akşam. Rojin'in kaybolduğu sahilde 14 yaşında bir erkek çocuğu ölü olarak bulundu. Ve kendisinden şu an haber bekliyorum. Kendisiyle de konuştum kişiyle. Bunlar önemli konulardı. Bakın tekrardan söylüyorum. Son dakika bir haber elimize ulaştı. Bu haberde Rojin Kabaiş'le ilintili mi, ilintili değil mi? Onun çözümüyle ilgili ne kadar doğru olabilir, ne kadar etki olabilir? Bunu konuşmak gerekiyor. Tekrardan söylüyorum değerli dostlar. Rojin Kabaiş'in ölü bulunduğu, yani gidip de ölü bulunduğu yerde dün 14 yaşında genç bir çocuk da bulundu. Bir çocuk bulundu. 14 yaşında bir erkek çocuğu bulundu. Ve dün alçak bir helikopter uçuşları yapıldı. Acaba kim çocuğu buraya attı, kim atmadı diye bazı çalışmalarda yapılmış. Eğer bu haber doğruysa bu şunu gösteriyor olabilir. Katil yılda bir kişiyi, yani seri cinayetler işleyerek aynı yere atıyor. Ve bu korkunç bir şey arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. 100. Üniversitesi kampüsünde dün akşam saatlerinde düşük düzeylerde helikopter uçuşları yapıldı. Rojin'in kaybolduğu sahilde 14 yaşında bir erkek çocuğu ölü olarak bulundu. Bunların hepsi daha detaylı araştırmalarla akşam 20'de sizlerle birlikte olacağız arkadaşlar. Akşam 20'de bu konuyu masaya yatırmaya gayret edeceğiz.